A B D üçgenimizde A D uzunluğumuz A B D'ye ait dış açıortaydır. Bu ikisine alfa alfa diyebiliriz. Burada dış açıortay teoremini kullanacağız. Burada altı santimetrelik uzunluğun altı artı dörde oranı eşittir. A C uzunluğumuzun A B'ye oranı yani üç bölü x'tir. Buradan altı bölü on eşittir üç bölü x'tir. İçler dışlardan altı x'imiz otuzdur. Aradığımız x değeri de beş santimetredir. B şıkkıdır. Burada da yine dış açıortay teoremi kullanırız. A B D üçgenimizde A D'miz dış açıortay. Oranımız şu şekilde. altı bölü bu kenarın tamamı yani altı bölü altı artı x eşittir. Kolların birbirine oranı yani dördün sekize oranı. Sadeleştirirsek burası bir bölü ikidir. İçler dışlar çarpımından altı artı x'imiz on iki. Aradığımız x değeri de altı santimetredir. Burada öncelikle arkadaşlar A D'mizin iç açıortayı olduğu A C E üçgenine bakıyoruz. D E'yi bilmiyoruz. Burası x diyelim. A C E üçgeninde iç açıortay teoremini uygularsak tabanların birbirine oranı birin x'e oranı A C uzunluğunun A E uzunluğuna oranıdır. Yani A C'mize bir K dersek A E'mize x çarpı k diyebiliriz. Sonrasında burada bakın iki tane eş olan açı daha var. Bunlara da teta dedim. Burada da A B'miz dış açıortay. A B'miz dış açıortay ise arkadaşlar dış açıortay teoremini uygulayabiliriz. Teoremimiz ne diyordu arkadaşlar? Bakın burada yakın olan kenar üç santimetre. üçün B E'nin tamamına oranı yani dört artı x'e oranı eşittir. Kolların birbirine oranı bir K'nın X K'ya oranı. Tabii ki K'lar gitti. bir bölü x kalır. Buradan üç x eşittir dört artı x'tir. X'leri sol tarafa atarsanız iki x'imiz dört, x'imiz de iki santimetredir. Eş olan açılarımıza alfa alfa diyelim. doksan dereceye tamamladığımız bu açıya da teta diyelim. Alfa artı tetamız doksan derece. Bunu iki ile çarparsanız iki alfa artı iki tetamız da yüz seksen derece olur. Yani buradan uzattığımız zaman doğrusallık yüz seksen derece oluşturur. iki alfa artı iki teta olabilmesi için iki alfa burada, tetamız burada. Bize bir tane teta gerekir. Demek ki burada A B C üçgenimizde arkadaşlar dış açıortayımız A C'dir. Burası dış açıortay. Şimdi arkadaşlar iç açıortaydan başlarsak daha iyi olur. Çünkü orada daha çok veri var. Taramış olduğum bölgeye bakarsanız A D'miz burada iç açıortay. Yani iç açıortay teoreminden kollarımız altıya dört ise tabanlarımız da altı K'ya dört K olmalı.
Sonrasında dış açıortaya gelelim. Burada arkadaşlar E C'yi bilmiyoruz. E C'ye X dedim. Dış açıortay teoremi diyor ki X'in B C'ye oranı, X'in tamamına oranı X bölü X artı on K diyoruz. Kolların birbirine oranı dördün altıya oranıdır. dört bölü altı. İçler dışlar yapalım. Öncesinde sadeleştiriyoruz. iki x artı yirmi k eşittir üç x'tir. X'leri sağ tarafa atarsanız x'imiz buradan yirmi k'dır. E C uzunluğumuz yirmi k. D E uzunluğumuz da gördüğümüz gibi dört K demiştik. K'lar gider. yirmi bölü dörtten cevabımız A şıkkı. Burada bakın öncelikle teta teta dersek A B'miz A B E üçgeninde dış açıortaydır diyebiliriz. Yani dış açıortay teoreminden B C'nin B D'ye oranı sekiz bölü sekiz artı dört eşittir. Ne diyebiliriz? altı bölü A D uzunluğu. altı bölü A D. Buradan da sekiz bölü on iki altı bölü A D'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman A D uzunluğumuz dokuz birim. Yani buranın tamamı dokuz birim. Sonrasında arkadaşlar bakın burada A C D üçgenine bakarsanız taramış olduğumuz üçgende C E'miz iç açıortay. İç açıortay teoremi diyor ki kolların oranı altıya dört ise tabanların oranı da altıya dörttür. Yani buradaki dokuz dediğimiz uzunluk altı K artı dört K'dan on K'dır. K değerimiz dokuz bölü ondur. Bizim aradığımız A E uzunluğu, yani altı K'yı arıyoruz. altı çarpı dokuz bölü ondur. Bunu da sadeleştirirseniz cevabımız yirmi yedi bölü beş ile C şıkkı. İki tane açımız eşit verilmiş. Buna göre C D kaç birimdir demiş. Burada arkadaşlar A D'yi doğrusallığı bozmayacak şekilde uzatıyorum. Burası alfa ise ters açıdan burası da alfadır. Buradaki A B uzunluğuna bakarsanız ikisi de alfa olduğu için A B D üçgeninin dış açıortayıdır. Yani bu üçgende dış açıortay teoremini kullanabiliriz. Teoremimize göre arkadaşlar tabanlarımızın oranı dört bölü dört artı x eşittir. Kolların birbirine oranı üç bölü beştir. İçler dışlar yaparsanız yirmi eşittir on iki artı üç x'tir. Taraf tarafa düzenlersek sekiz eşittir üç x. Her iki tarafı x'in katsayısına bölerseniz cevabımız A şıkkıdır.
D noktası üçgenimizin dış teğet çemberinin merkezi. Yani burada çemberimiz A B C üçgenimizin dışındaki F'ye teğet, sonrasında B E üzerindeki E'ye teğet, bir de arkadaşlar A C üzerindeki K noktasında teğettir diyebiliriz. Burada arkadaşlar E'miz, F'miz ve K'mız doksan derece olmalı. D'miz merkezse merkezle buradaki teğet arasındaki açımız daima doksan derece. Şimdi burada tekrar başa dönersek dış teğet çemberin merkezi demek A B C üçgeninde A F gibi bir iç açıortayımız var. B üzerinde burada bakın B D gibi bir dış açıortayımız var. Son olarak C'den D'ye birleştirirsek burada da bir tane yine dış açıortayımız var. Hepsinin kesiştiği nokta D noktası. Biz buna özel olarak üçgenin dış teğet çemberinin merkezi diyoruz. Şimdi burada bir ve iki ile göstermiş olduğum üçgenlere bakarsanız E B D ve B F D üçgenlerinde iç açılarımız doksan doksan, teta teta, diğerleri de birbirine eşit. Aynı olduğuna göre bunlar eş üçgenler. Buraya x derseniz burası da x'tir. Benzer şekilde üç ve dört numaralı üçgenlerde y dersek bu da y'dir. Şimdi gelelim buraya. A E'miz on santim. A E on santimetre ise burası on eksi x'tir. Burada da arkadaşlar A K uzunluğumuz için de yine ne diyebiliriz? on santimetre. Peki neden buraya on santimetre diyorum? Burada arkadaşlar A E D üçgenine bakalım. A E D üçgeninde açılarımız alfa doksan. A K D üçgenimize bakarsanız yine burada açılarımız alfa ve doksan. E, ikisi de doksanın karşısında A D uzunluğunu gördüğüne göre bunlar da eş üçgenler. Dolayısıyla burası on santimetre, A K da on santimetre. E burada Y varsa burası da on eksi Y'dir. Bize soruda taralı olan A B C üçgeninin çevresi sorulmuş. on eksi X, on eksi Y, X ve Y'dir. Hepsini toplarsanız X'ler Y'ler gider. Cevabımız B şıkkı. A B kenarımız A C kenarına diktir. C A D'miz kırk beştir demiş. C D'nin C B'ye oranı sorulmuş. Şimdi burada A B'mizi doğrusallığı bozmadan uzatalım. Uzattığımız zaman bu üçünün toplamı yüz seksen olmalı. doksan derece, kırk beş derece ikisini toplarsak yüz otuz beş. yüz seksenden yüz otuz beşi çıkarırsak dışarıdaki açımız da kırk beş derece. Dolayısıyla burada A B D üçgenimizde kırk beş kırk beşten dolayı A D'miz dış açı ortaydır. Yani burada dış açıortay teoremini uygulayabiliriz.
Şimdi burada bakın kenarlarımız ikiye altı ise D C'nin D B'ye oranı ikiye altı. D C bölü D B dış açıortay teoreminden iki bölü altı. Sadeleşirse bir bölü üçtür. Yani buraya bir K derseniz tamamı üç K olmalı. Burası da iki K olmalı. Burada C D uzunluğumuza bir K dedik. B C uzunluğumuza iki K dedik. K'lar sadeleşirse cevabımız Bursa. D noktası üçgenimizin dış teğet çemberinin merkezi iken F noktası ise üçgenimizin iç teğet çemberinin merkezi. Buna göre B F D kaçtır? Dış teğet çemberin merkezi olduğuna göre buradaki A açısından A E'miz ya da A D'miz iç açıortay ve diğer köşelerdeki B ve C'lerimiz de dış açıortaydır. Yani burada şöyle diyebiliriz. Bu iki açı alfa alfa. Bunlar da yetmiş yetmiş. A açımız da arkadaşlar teta teta. Şimdi F noktası iç teğet çemberin merkezi ise A B C üçgeni içerisindeki iç açıortayların kesişimi F'dir. Yani buraya ne diyebiliriz? X X diyebilirsiniz. Bu açımız yetmiş artı yetmişten yüz kırktır. yüz seksene tamamlarsanız kırk derece kalır. Buradan F C'yi de birleştirdiğimiz zaman bu kırk dereceyi ikiye böleriz ve yirmi yirmi yazabiliriz. Şimdi burada A B C üçgenimizin iç açılarına bakarsanız iki x, iki teta, iki tane de yirmi var. Toplamı yüz seksen. kırkı diğer tarafa atarsanız iki x artı iki teta eşittir yüz kırktır. ikiye böldüğümüzde de x artı teta'mız yetmiş derece. Şimdi bu üçgene bakarsanız A B F üçgeninde iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Yani x artı teta'mız aradığımız F açısı. Bunu da yetmiş derece bulmuştuk. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Dörtgenimizin içindeki bazı açılar verilmiş. Buna göre A B D açısı kaç derece? Biz burada A D'yi bu şekilde doğrusallığı bozmadan uzatalım. Sonrasında da arkadaşlar C D'mizi bu şekilde uzatıyoruz. Peki uzattığımızda ne olacak? Buradaki üç açının toplamı yüz seksen derece. elli beş ile yetmişi toplarsanız yüz yirmi beş derecedir. yüz yirmi beşi yüz seksenden çıkardığımızda elli beş derece. Yani buradaki A B'miz dış açıortaydır. Sonrasında benzer şekilde altmış beş artı elli diyoruz. Buradan yüz on beş derece yapar. yüz seksen dereceden yüz on beş dereceyi çıkarırsanız aradaki fark altmış beştir. Yani burada bakın iki açımız aynı. Demek ki B C'miz de B C D üçgeninde dış açıortay.
Burada arkadaşlar A D C üçgenimizde bakın burada D'den çizilen bir B D uzunluğu görüyoruz. Dış açıortaylarımız B noktasında kesişiyor. Dolayısıyla burada D'de de bir iç açıortaylık olmalı. Yani burası da alfa alfa olmalı. Yani A D C üçgeninde iç açıortaylar ve dış açıortaylar B gibi bir noktada kesişebilir. Böyle bir özelliğimiz var. Burada taramış olduğum üçgene bakarsanız iç açılarımız iki alfa, elli artı yetmiş. Bunların toplamı yüz seksendir. Buradan iki alfa eşittir altmış derece, alfa eşittir otuz derece. Bizim aradığımız açı A B D açısı. Yani buradaki X ile gösterdiğimiz açı. Burada üçgenimize bakarsanız bu kez A B D üçgenine bakıyoruz. A B D üçgeninde açılarımız elli beş artı yetmişten yüz yirmi beş artı alfa ve x. Hepsini topluyoruz, yüz seksen derece. Şimdi alfamız otuz. Buradan yüz yirmi beş derece geldi. otuz artı x diyoruz. Eşittir yüz seksen. yüz elli beş dereceyi diğer tarafa atarsanız yüz seksen eksi yüz elli beşten aradığımız açı yirmi beş derecedir. B şıkkıdır. Burada bize arkadaşlar iki tane açı verilmiş. B D'miz C D'mizin iki katı, A D'miz de bir virgül sekiz ise A B kaçtır? Şimdi buradan A B'mizi doğrusallığı bozmadan uzatıyoruz. Buradaki amacımız arkadaşlar bakın seksen artı ellimiz toplandığında yüz otuz derece yapar. yüz seksen dereceden yüz otuzu çıkardığımızda elli derece kalır. Demek ki burası elli. Yani A B C üçgeninde bir dış açıortay var. Bu da A C dış açıortayıdır. Burada dış açıortay kuralını uygulayalım. B D'miz C D'mizin iki katı, X'e iki x. Burada arkadaşlar C noktasına elimizi koyuyoruz. En yakında X kenarımız var. Sonrasında uzun kenarımız X artı iki x'ten üç x'tir. Bu oran kolların birbirine oranla eşittir. Buraya da Y diyelim. bir virgül sekizin Y'ye oranı. X'ler gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsak aradığımız A B kenarımızın uzunluğu beş virgül dört metredir. E şıkkıdır.